Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün size sunucumu tanıtacağım. Şunları envantere atıyorum. Bak bundan abone olanlara vereceğim. Mesela sunucunun modundan kaynaklı bu. Ne alaka? Dur. Ha bakın. Şöyle şöyle. Mesela kataminist de var. Kazma. Kazdığımız yeri yeniliyor sadece. Mesela bakın kömür. Kömür reset diyor. Bir dakika içinde kömür reset çekecek. Bir arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim kataminist'te. Buna var mı? Var. Yapacak bir şey yok. Ha şöyle. Tam bir dakika geçmesi lazım bu arada. Mesela şöyle. Şunun yanına değişik karışımı. Aa bakın kömüre yirmi saniye diyor. beş saniye de diyecek. Mesela hemen gösteriyorum size. Bak beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yok bakın yenilendi. Birazcık sadece <laughs> saniye olmadı ama. Arkadaşlar şu köyleri nasıl koyuyorum mu dersiniz? Size hemen göstereceğim. Mesela şu hop keper. Shop keper yazabilirsiniz. Ama bakın köylü koymak istemiyorsanız mesela ya yok. N T T üç yüz üç.